Umut bizim yönetici arkadaşımız Umut Şenol bir tweet atmış. Bu uçak meselesiyle ilgili diyor ki ben de oradaydım. Orayı bir bilgi vermek isterim diyor. Başkanımızın bahsettiği konu şampiyonluk kupasını aldıktan 3 gün sonra Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ettik ve oradan uçakla dönüşümüzde Sayın Başkanımız sevgili hocamız Sergen Yalçın'a tam da benim yanımda hocam hemen yarın çok uzatmadan sözleşme işini halledelim dedi.
Doğru doğru. Evet. Evet. Doğru.
Sergen hocamız da yarın tatile çıkacağım, dönünce haftaya ben sizi arayayım dedi. Konu bundan ibarettir. Her zaman
Doğru doğru. Doğru söylüyor, evet. Çünkü Ankara'dan dönerken konuşma. Evet.
Sen o zaman şey yani sana teklif etmişler, sen demişsin hocam yarın arayacağım demişsin, aramamışsın.
Ertesi gün görüştük zaten. Sonra gittim ben.
Görüştünüz, ne oldu?
Tatile gittim işte.
Ama demişsin ki sen ben
Ya oraları anlattırma artık. Görüştük işte.
hayır yarın tatile çıkacağım, dönünce haftaya ben sizi arayayım demişim.
Hayır, görüştük. Emre ben başkan oturduk ertesi günü. Konuştuk.
Ha, burada sanki senden bir şey beklenmiş ve sen yapmamışsın gibi bir sonuç var.
Yok yok, görüştük biz.
Bir şey çıkmadı mı?
Tamam, anlatayım o zaman.
Anlat.
Anlatayım o zaman, çıkmadım der ki bana çok ayrıntıya sokma beni ama.
Evet. Şimdi bak biraz önce şöyle bir şey oldu. Ben dedim ki Sayın Başkan'dan benim bildiğim başkan bir uçak dönüşünde sana demiş ki hocam biz bu işi bir an önce bitirelim. Sen de öyle bir şey yok dedi. Şimdi bu ha.
Tamam, doğru söylüyor. Ankara'dan dönüşte söyledi başkan. Ertesi gün başkanın evinde Emre ben başkan görüştük zaten. Bana teklifi yaptılar. Ben de teşekkür ettim tekliflerine ve tatile gittim.
Evet. Tamam.
Gerisini sen çıkar buradan, ne çıkarıyorsun?
Çıkaramıyorum hocam, anlat ne olduğunu, ben hiçbir şey çıkaramıyorum.
<laughs> Ama çok ayrıntı anlattırma.
Buradan şunu çıkarıyorum ben, sen teklifi beğenmedin ve gittin.
Evet. Çıkacak başka bir sonuç yok ki. Bana komik bir teklifi yaptılar. Ben de teşekkür ederim dedim. Siz bir daha düşünün isterseniz bu teklifi dedim ve tatile gittim. Bu kadar. Çünkü konu bu yani, başka bir şey.
Ondan sonra ne oldu peki?
Tatile gittim işte, tatildeydim. Ondan sonra.
Sonra tatildeyken araya zaman girdi. Kimse kimseyle konuşmadı ve teklif yenilendi mi?
Yok, evet, evet.
Ve öyle mi anlaşıldı?
İşte bir ay sonra İstanbul'a gelince işte tekrar beni aradılar. İşte Emre aradı. İlla oturalım konuşalım falan filan diye. Ben de peki oturalım dedim. Yani zaten sezon açılmasına 3 gün falan vardı gel konuştuğumuzda. Zaten ne planlama yapabildik ne bir hazırlık yapabildik. Hiçbir şey yapamadık zaten. 3 gün sonra sezon açtık. Yani çok olmaması gereken şeyler oldu yani. Hazırlanamadık yani zaten hiçbir şey. Çünkü ben şöyle söyleyeyim. Ben devam edeceğimi düşünmüyordum zaten. Yani o teklifi kesinlikle kabul etmeyeceğimi söyledim. Ve tatile gittim ben. Siz tekrar bir teklif yapmak isterseniz arar söylersiniz dedim, gittim. Bu işler böyle oluyor yani.
Ve öyle bir teklif olmadı. Sonra artık en son bir ay sonra o teklif yeniden güncellendi.
Evet, evet, aynen öyle oldu.
Tamam. Bunu da bu arada bu doğru bilgi seyircilerimize aktarmış olduk. Umut'a da teşekkür ediyoruz.
Tamam, doğru bilgi ama ben anlattırma çok ayrıntı. Çok ayrıntısız konuşmayayım.
Ama hocam ayrıntısı varsa, ayrıntısı neyse ne olur anlat ayrıntısını.
Yanlış anlamasın sonra insanlar. Ayrıntısı bu işte, bu kadar.
Ya bu normaldir yani, teknik direktörle oturursun, konuşursun, anlaşamayabilirsin.
Yani
Ben 15 tane takımla görüştüm. Anlaşamadım yani çoğunda. Normal şeyler bunlar. Olabilitesi çok yüksek şeyler ama buradaki sorun şu. Şampiyon teknik direktörle hemen kontrat yapman gerekiyor. Yani bu kadar işi uzatmama, uzatırsan her gün iki tarafı da medya yorar. Ben mesela tatildeyken televizyonu açıyorum sabah. Televizyon seyrediyorum, işte Sergen Hoca şunu istedi, kulüp bunu, hiç alakası yok. Hiçbir şey görüşme yapmadık ki.
yapmışsınız işte.
Hayır bir şey, ondan sonra bir görüşme yapmadık.
Ha, ondan sonra.
Her gün televizyonlar yok hoca 3 istedi, yok hoca 2 verdiler, yok hoca 1 istiyor, yok 1,5 verdi. Hiç alakası yok. Hiçbir şey konuşmadık zaten.
Bir tane konuşma var. O konuşmadan sonra hiçbir konuşma yok.
Yok. Yani o bizi zaten, o medya zaten bizi yordu zaten o konuşmalar. Herkes birini arıyor işte, o yok o onu verdi, bu bunu. Hiç alakası yok halbuki yani. Benim zaten çok böyle çok, ben çok yoracak bir insan değilim insanı. Ben seninle transfer görüşmesine girersem zaten 5-10 dakika konuşuyorum bu konuları. Yani sonuçta olabilitesi belli rakamlar konuşuyoruz. Yani ben 10 istiyorum da sen 1 vermiyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? Transfer görüşmeleri zaten sen 10 istersin, o da 6 verir, 8'de buluşursun falan filan. Çok zor konular değil bunlar yani. Olması gereken zaten böyle. O yüzden çok zorlanacak konularda karşı fikirler yok aslında ama o süreç işte maalesef öyle gelişti. Herkes başarıyı kendi üstüne aldı. Herkes biz yaptık'a geldi. Ortalık değişik değişik insanların, arabulucuların böyle giriyorlar işte, yok işte basından arıyorlar, sürekli basın mensupları arıyor, beni arıyor, onu arıyor, bunu arıyor, sürekli oradan bir haberler alıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar. Bizi çok yordular yani. Kulüp başkanı da yordular bu süreçte. Camiayı da yordular, beni de yordular. Halbuki 2 gün sonra bu kontrat işini yapsaydık hiç kimsenin bir derdi olmayacaktı. Biz yeni sezon planlaması için kendi işimize bakacaktık, yapamadık. O süreci yani çok sağlıksız geçirdik. Tabii bu da öteki sezona maalesef etki etti.